Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Clash of Clans videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Clash of Clans'ı biraz eğleneceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce ganimetleri toplayalım. Suyu kaldıralım arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hafta 4x yıldız bonusu var. 4x yıldız bonusunu kaçırmadan kullanalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 yıldız var. Klan kalemizde şu duvarı şöyle koyalım arkadaşlar. Klan kalemizde 400.000 parayla 400.000 iksir var arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizinle saldırı yapıp bir sürü yıldız bonusu kazanmalıyız arkadaşlar. Sonra da çok geçtikten sonra şu profile bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal kışlada Pekka açık, kara kışlada golem açık, zehir büyüsü, öfke falan var. Barbar kral var. Tüm zamanların en iyisi 1504 kupadan 1307 kupaya düştük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan girelim. Evet arkadaşlar, belediye dışarıda olanlara saldırabiliriz. Ya da ganimeti fazla olanlara saldıracağız arkadaşlar. Ganimeti fazla ama adam çok güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane zehir büyüsü, 4 tane madenci, 5 level bir tane büyücü, 6 levelde bir goblin var arkadaşlar. Bir golem, 145 okçu var arkadaşlar. Biz dışarıda olan bir adama saldıracağız arkadaşlar. Bu da olmaz. Hadi artık ara. Bu da olmaz ya. Hiç kimsenin de belediye savaşı değil mi? Yeneriz ama belediyeler işte yeneme, çok fazla adam gider. Birlikleri çok, çok kullanmak istemiyorum. Diğer savaşlarda da kullanacağım. Şuradan iyiydi ama ya. Geçelim. Evet arkadaşlar, bugün hedefim bebek ejderhayı açmak. Sonra cadıyı açarım. Bu da olmaz. Hayır ya, hadi ya, belediye dışarıda çıksın. Evet arkadaşlar, belediye dışarıda.
8 tane yeterli. Birlik şuradan iksir çevirebilir miyiz? Olmadı arkadaşlar. Başka bir yer zaten yok. Tamam. Belediyeyi alalım. F305 kılığında bir adam. Adı Him. 276 kare iksir. Gayet iyi. Son bir yıldız kaldı arkadaşlar. Bir yıldız, bir yıldız. Burası olmaz. Altın deposu dışarıda. Burada da dışarıda. Evet arkadaşlar, bunda çok güzel altın var. Bunu ben kaçıramam arkadaşlar. Şu altına girişim. Bu ya. Çok hasar verdi büyücü kulesi. Adamda neler çıktı ya. Hadi ya, alsaydık bari az bir şey. Böyle kuru kuruya gidecek şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şey çalamadık. Pes etmek zorundayız. 27 kupa eksildi arkadaşlar. Okçular falan hep gitti. Aha geliyorlar. Kamplar dolu mu? Değil. Bu sefer de büyücü edelim. Yeterli. Olmaz. Hedefimize belediye dışarıda olan arkadaşlar, belediyesi dışarıda olan çarlar hedefimizdeydi. Ama adamın ganimeti bayağı fazlaydı. Keşke Valkyrie falan etseydim. Oradan bayağı bir ganimet kasardık. Evet arkadaşlar, belediyesi dışarıda. Kesin şurada iki sesi var. Çıkmadı arkadaşlar. Bunu okçuları salalım. Ama niye öldürdün? Buraya gidemiyor musunuz ya?
Yıkın artık, yuh ya. Heh, yıktık. Evet arkadaşlar, şimdi 400 bin parayla 400 bin iksir daha aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, klan kalemizde 800 bin altına 800 bin iksir oldu arkadaşlar. Toplayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, depolar bayağı doldu. Gayet güzel bir para. Sonra 20 saat varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir ganimet kastık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.